Hürriyetçi Eğitim Sen'in Genel Başkanı Levent Kuruoğlu Manisalı öğretmenlerle bir araya geldi. 2 ayda 10 bin üyeye ulaşan Hürriyetçi Eğitim Sen'in Genel Başkanı Kuruoğlu ve Genel Sekreter Ali İhsan Hasanpaşaoğlu, sendikanın Manisa Şubesi tarafından organize edilen kahvaltı programına katıldı. Programın açılış konuşmasını sendikanın Manisa Şubesi Başkanı Haldun Bilgi yaptı.
Hürriyetçi Eğitim Sen yaklaşık 2 ay önce resmi kurulumunu tamamlamış, Türkiye'nin her satında özgürce, hürce fikrini ifade eden, sesini gür bir şekilde çıkartmaya başlayan ve Türkiye'nin en hızlı büyüyen eğitim sendikası olarak şu an faaliyet gösteriyor.
Mevcuttaki sendikaların sendikacılık dışında her işi yaptığını ve amaçlarının bu zihniyeti değiştirmek olduğunu kaydeden Hürriyetçi Eğitim Sen Genel Başkanı Levent Kuruoğlu şu ifadeleri kullandı.
Bu sendika 2 ay önce doğdu. Daha büyüyecek, gelişecek. Ama her biriniz fikrinizi söylerseniz, her biriniz bir katkı sağlarsanız güzel büyür. İyi olur. Ama siz de bundan önceki sendikaların üyeleri gibi ya da bulunduğumuz sendikalarda yaptığınız gibi aynı kültürle devam ederseniz, ya işte olsun bizim arkadaşlar, bizim çocuklar yapsınlar, hata da yaparlar derseniz, bu sendikanın sonu da mevcuttakilerin bir benzeri olur. Türkiye'nin yeni bir sendikaya değil, yeni bir zihniyete ihtiyacı var. Biz zihniyetimizi değiştirmediğimiz sürece bu yeni bir sendika kurmanın bir anlamı yoktur dedim. Ve oturduk, Türkiye'nin muhtelif yerlerindeki arkadaşlarımızla sohbetler ettik. Bir zihniyet, bir ilkeler yapısı oluşturmamız gerekiyordu. Türkiye'nin her tarafından insanlar bir katkı sağladılar buna. Eleştirmediğiniz yerde, eksiği söylemediğiniz yerde, yanlışa karşı durmadığınız sürece kimi koyarsanız koyun yanlış yapar. Belli bir zaman sonra o işin cazibesine kapılır. Benim size söyleyeceğim şey şudur. Bir gün biz iyi şeyler yaparsak lütfen beni arayıp da teşekkür etmeyin. Bu benim işim. Yapmam gereken. Ama bir gün yanlış yaparsam lütfen arayın, yanlışımı söyleyin.